Ya biraz da çok eğleneceğiz kardeşlerim. Yemin ediyorum çok eğleneceğiz. Akıl dışı şeyler yaşadık tabii. Süslü Süleyman, Temiz Süleyman'la Derin Mehmet ve arkadaşlarının yeni suçlarıyla ilgili biraz muhabbet edeceğiz. Bana diyor ya basın açıklamasında, oraya geleceğiz. Orası çok komik. Diyor ki fare gibi kaçma diyor, gel adalete sığ. Hey temiz sülü, süslü sülü. <laughs> Senin tayin ettirdiğin savcıya hakime değil mi? Senin bakanlığı olduğun İçişleri Bakanlığı'na geleyim değil mi temiz sülü? Vay adam vay, operasyon faresi diyor. Bana diyor ya pis, pis, pislik. Temiz Süleyman. Temiz Süleyman'ın o zaman doğru söylediği anlaşılır. Derinciler, onların başı Mehmet Ağar'ın doğru söylediği anlaşılır. Bunu yapmak da çok zor değil ki. Devletin dünya kadar savcısı var. Ha bir de Süleyman Soylu'nun, Mehmet Ağar'ın kontenjandan soktuğu avukat savcıları da var. Tabii FETÖ'cüler atılınca boş olan yerlere avukat alınacak ya. Kendi kontenjanlarından kaçar savcı hakim sokmuşlar. Bir de eskiden örgütlü suçlarda kıdemli savcılar çalışırdı. Mesela meslekten, avukatlıktan geçen savcı ve hakimlerin örgütlü suç ve terör şeylerine bu kadar yoğun yönlendirilmeleri gerçekten bu da bir kafa karıştırıcı. Yine Sedat Peker'den bahisle yapmış olduğu açıklamalarda Tunceli'de Tolga Ağar tarafından tecavüze uğradığı ve daha sonra bir ertesi günü intihar ettiği söylenen Yeldana isimli yabancı uyruklu bayanın maktulün, maktulenin adli tıp raporunun istenmesine, bu suçlar organize suç kapsamında değerlendirildiğinden dosyanın ikmalen İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü Suçlar Bölümüne gönderilmesine, ayrıyeten adli tıpta basında çıktığı gibi çelişkiler olduğu yönünde çıkan şeylerden dolayı bilirkişiye gönderilmesine, bilirkişinin fikriyatı yeterli olmazsa gerekirse mezarlığın açılarak yeni bir adli tıp raporunun düzenlenmesine, bu konularla ilgili ilgili makama yazı yazılmasına, Tolga Ağar'ın bahsi geçen şehirde olup olmadığı ile ilgili telefon sinyal kayıtlarının çıkarılmasına, bununla ilgili de ilgili makama yazı yazılmasına dendiğinde Sayın savcımızın hiç zahmet etmesine gerek yok. Samimiyetliğimle söylüyorum. Yazılım diliyle de anlattım. Cevabı bir haftada gelir. Bir haftada bunların cevabı geldiğinde o zaman kimsenin kafasında bir şüphe kalmaz. Ya benim yabancı istihbaratlardan destek aldığım yönündeki tespiti ne biliyor musunuz? Ya samimi söylüyorum ya. Bana suç örgütü lideri diyenlerin zeka seviyesi. Bunlar var ya, anlatacağım. Ben size daha neler anlatacağım. Öleceksiniz. Bir taraftan güleceksiniz, bir taraftan siniriniz bozulacak. Bir Aydın Doğan gazeteciliği vardı, bir de Dinç Bilgin. Aydın Doğan'ın adamları bizim patron daha çok şey yapsın diye durmadan lan örgütlü suç diyorsunuz. O adam ateş ediyor. Al diyor en fazla üç yüz bin beş yüz bin gasp ediyor. Lan siz kalemle ateş ediyordunuz. Her bir ateşinizde bir devletten ihale, her biri üç yüz beş yüz milyon dolar, milyar dolar. Sizsiniz lan suç örgütü lideri. Vallahi siz, ama siz tetikçisiniz. Bunlara bir de prim verirlerdi. Yani müfettişin İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne gönderilerek orada bu konuyla ilgili rapor hazırlanmasının istenmesine, ilgili makama yazılmasına istemiyorum. O saygısızlıkların bütün hepsini yapan aynı kişi. Abi bu kişi kim biliyor musun? Mehmet abinin özel kalem müdürü vardı. Emniyet müdürü Yesugay, şimdi emekli biliyorsun. Özel Harekatçılar Derneği'nin başkanlığını yapıyordu.